Günaydın, herkese merhaba arkadaşlar. Yeniden kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Mutfağıma da hoş geldiniz. Şu an sizlere yine mutfaktan bir açılış yapıyorum arkadaşlar. Ben yine geç kalktım, kahvaltımı yaptım. Şimdi kahvemi içeceğim. Bugün mutfak dolaplarımı silmeye karar verdim arkadaşlar. Bayağı kirlendiler. Uzun zamandır içlerini silmemiştim. İçlerini güzelce değiştirip düzenleyip yerleştirmeyi düşünüyorum bugün. İçini dışını komple sileceğim sizlerle birlikte. Ama ilk önce bir kahve içeyim, kendime geleyim. Daha sonra artık işlerimize başlayalım diye düşünüyorum. Suyumu da hemen şu leğenin içerisine hazırlayacağım. Şöyle bezlerimi de hazırladım. Şimdi bir paket karbonat kullanacağım yine ve beyaz sirke kullanacağım. Beni tanıyanlar biliyorlar. Zaten ben bu ikiliyi sürekli bu ikiliyle siliyorum dolaplarımı arkadaşlar. O yüzden bir paket karbonatımı ılık suyumun içerisine döküyorum. Evet, burası da bitti arkadaşlar. Sadece şu üst dolabı yerleştirmedim çünkü tencerelerimin yerlerini değiştirmek istiyorum. Onlar tepede olduğu zaman zor alıyorum. Bayağı yoruldum. Buralarda bayağı dağınık. Buranın lütfen kusuruna bakmayın. Çıkmayan yerlerde bazı yerler böyle ocağın yanındaki yerler sirke ve karbonatla çıkmıyor. O yüzden biraz cif sürdüm süngerime. Süngerle yapmaya çalıştım. Çizilmesin diye de uğraşıyorum. Çünkü benim dolaplarım parlak dolap arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi burayı böyle yerleştirdim yine. Günlük yemek takımlarım bazısı makinede, bazısı burada. Şu üstte de kahvaltı takımım bulunuyor benim. Onları oraya koydum. Şimdi burayı kapatıyorum. Burası da bitti. Zaten silmediğim yerle sildiğim yer bayağı fark ediyor. Oradan gözükmüyor sanırım ama ben bayağı fark ediyorum farkı. Çok kirliymiş gerçekten. Bayağı tozlanmış üstleri. Çok toz tutuyor parlak olduğu için. Şimdi yavaş yavaş ilerliyorum arkadaşlar. Bu sefer sıra geldi bu tarafa. Görüntü açısı nasıl çıkıyor bilmiyorum. Gerçekten hiç ayarlayamıyorum bugün kamerayı. Çünkü bir an önce işimi bitirmek istiyorum. O yüzden hızlı hızlı işimi yapıyorum. İnşallah güzel çıkıyordur. O zaman şimdi şu dolapla hemen devam etmeye devam edelim. Nasıl bir cümle olduysa.
Şimdi daha öncesinde arkadaşlar benim su bardaklarım altta, çay bardaklarım üstteydi. Biraz değişiklik yapmak istedim. Bu su bardaklarımı üste koyuyorum. Çay bardaklarımı da alt kısma koyuyorum. Bu arada dolabımın gazı yine bitmiş bakın. Bunlar çok zor oluyor bu dolaplar. Böyle gazları bitiyormuş. Samet şuralarını değiştirmişti. Elimize böyle bir parçalar denk gelmişti. İşte değiştirmişti ama tekrar bozuldu. Şimdi bunlardan yine mobilyacımıza soracağız. Alacağız bunlardan. Çünkü bunlar bittiği zaman dolaplar açılıyor. O yüzden burasını da açık tutuyorum bunu tutsun diye. Yoksa kafama devrilecek yani. Bayağı sıkıntılı bir dolap. Anlayacağınız, aranızda belki kullananlar vardır bu tarz dolaplardan. Hani bu şekilde olması biraz zor oluyor kullanımı. Daha çok işim var arkadaşlar. Şu iki kısım var ve alt dolaplar var. Ayrıyetten de tencerelerimi alt dolaplara almak istediğimden dolayı oraları da silmem gerekiyor. Yani nasıl olacak, nasıl yapacağım bilmiyorum. Gerçekten kafam çorba gibi oldu. Yemek de yapmadım. Allah'tan dün gece arkadaşlar benim karnım bir acıktı, bir acıktı. Kalktım gecenin 12'sinde. Uykum vardı aslında bayağı. Pizza yaptım. Üşenmedim, pizza yaptım. Vallahi yedim. Ondan sonra yattım. Gerçekten yemesem rahat yatamazdım. Onlardan var dolapta. Samet geldiği zaman da artık onlardan atıştırır. Benim de bir parça pizzam kalmıştı zaten. Ona güveniyorum şu anda. <laughs> Bu işler bugün bitecek mi bilmiyorum. O zaman çene yapma Ayşe desenize bana. Devam et desenize. Sanırım bardaklarım da şimdilik bu kadar. Devamı makinede arkadaşlar. Çünkü bu dolaplar da bitti çok şükür. Evet. Bayağı işimi yarıladım yani. Şimdi sıra geldi bu dolaba. Evet, tepelerde çalışmaya devam arkadaşlar. Burayı parmak izi yapacağım diye o kadar korktum ki. Çünkü gerçekten dolap silmek bayağı zor iş ya. Hani zorluğundan ziyade merdiven şeye inip çıkmak çok zor. Sandalyeye inip çıkmak çok zor. Konuşamıyorum. Bir an önce şurayı da bitireyim de. Buraya da koyulacaklarımı koyarım. Bu arada ben suyumu 3-4 seferdir oldu değiştiriyorum arkadaşlar. Hani zannetmeyin ki hepsini aynı suyla sildiğimi. Birkaç sefer sirke karbonat eşliğinde yine yeniledim. Yetmediği yerlerde cif ekledim. Yetmediği yerlerde bulaşık deterjanı ekledim. O yüzden hani zannetmeyin yani aynı suyla yaptığımı.
Sonunda üst dolaplarımın temizliği bitti arkadaşlar. Birazdan bittikten sonra, yani komple bittikten sonra size içlerini nasıl dizayn ettiğimi de göstereceğim. Ama şu an alt dolaplar kaldı. Saat de bayağı bir geç oldu ama ben dedim ki bugün bitirmem lazım bunları. Birkaç değişiklik yaptım yerlerinde. Düzenleye düzenleye gidiyorum. Hem siliyorum, temizliyorum hem de düzenini yapıyorum size bahsetmiş olduğum gibi. Gayet güzel parladı, güzel oldu. Artık dokunmak istemiyorum. Gerçekten çok temiz oldu. Üstler bittiğine göre altlar zaten kolay olur. Of, çok yoruldum arkadaşlar. Bir de elimi şurasını şuraya çarptım. Çok acıdı elim. Gerçekten çok fena oldu. Son iki tane dolabım kaldı. Ama ben de bittim. Gerçekten çok yoruldum. Şimdi böyle gideceğim. Artık son işlerim kaldı. Kollarımda derman kalmadı. Gerçekten bayağı zorlandım bugün. Yani değdi. Gerçekten değdi. Bayağı bir vaktim geçti. Ama kendimi görmüyorum bugün. Görmüş olduğunuz gibi tipimden de anlayacağınız gibi kendimle ilgilenemiyorum bugün. Az önce de bir iki lokma bir şeyler atıştırdım. Samet de geldi bu arada işten. Biraz mola verdim ama gerçekten çok yoruldum yani. Artık bitireyim, ondan sonra dinlenmeye geçerim. Nihayet dolaplarımı bitirdim arkadaşlar. Yalnız elektrikler kesildi. Tam dolaplarımı bitirdim. Yemeğimizi yaptık. Yedik Samet'le birlikte. O sırada elektrikler kesildi. Sizlere dolaplarımın iç düzenini gösteremedim. Hemen silmeye başladığım dolaptan göstermek istiyorum. Zaten şurada baharatlıklarım duruyor. Şurada pipetler var işte. Tuz yazmışım orada. <laughs> Kavanozu doldurmuştum geçenlerde. Tuzun paketi patlamıştı.
Çerezlikler var. En üstte de sosluklarım. 2 tanecik güvecim var. Onları 10 taneye tamamlamayı düşünüyorum. 2 tane yetmiyor çünkü sütlaç yapmak istiyorum bazen. 2 tane içinde olmuyor. Şu da misafir şekerim. Burası böyle oldu arkadaşlar. Gerçekten çiçek gibi oldu dolaplarım. Yani çok temiz oldu. İçim çok rahatladı. Şuraya borcamlarımı koydum. Şurada da birkaç tane saklama kaplarım var. Burası yine üst kısımda kahvaltı takımım var. Ben kahvaltı takımımı günlük olarak kullanıyorum. Alt kısımda da yine günlük yemek takımlarım var. Günlük yemek takımlarımı değiştirmek istiyorum. En kısa zamanda inşallah değiştiririm. Şu yavru ağzı olanları zaten çok fazla sevmiyorum. O yüzden inşallah yakın zamanda değiştiririm diyorum. Bu kısımda da böyle yine pasta malzemelerim var. Kek fanusum var. Kek kalıplarım ve mikserim, bir de kek çırpma kabım bulunuyor. Onları böyle burada toparladım. Buraya gelecek olursak üst kısımda su bardaklarım, kupalarım duruyor. Alt kısımda da yine çay bardaklarımı dizdim arkadaşlar. Burası böyle sade ve öz. Bu kısma gelecek olursak en üstte katı meyve sıkacağımı koydum. Orada boş kavanozlarımı koydum. Ihlamur yaptığım çaydanlık var. Şuraya düdüklü tencerelerimi koydum. Burada da yine karaflarım duruyor. Bu kısma da arkadaşlar çelik tencere takımını koydum ve cezveler, işte görmüş olduğunuz gibi çaycımın üstü ve çaydanlığım duruyor. Bence iyi oldu tencereler böyle. Çok üstteydi, zor oluyordu. Burada da yine granitlerim var. Birkaçı da kirli, şu an gösteremiyorum çünkü elektrikler yeni geldi. O yüzden yıkayamadım bulaşıklarımı. Çok da yoruldum ben bugün, fazlaca yoruldum. Granitlerimi de böyle koydum arkadaşlar. Ay açamadım. Gelelim en sevdiğim dolabıma arkadaşlar. Üst kısımda çaylar bulunuyor. İşte görmüş olduğunuz gibi Nutellalar, ballarım, tahin pekmezim, reçellerim, ıvır zıvır. En arkada da böyle yine ıhlamur, adaçayı, kavanozlarda onlar duruyor arkadaşlar. Burası böyle içecek bölümü. Buraya da böyle fincanlarımı bu şekilde dizdim arkadaşlar. Alt kısma geçecek olursak da burada şöyle Samet'in stok yaptığı makarnalarımız, sofra bezlerimiz, tutacaklarım duruyor. Bu altta da böyle stoklu olan yağlarımız, zeytinyağı ve ayçiçek yağım duruyor. Rendelerim buradan alması daha kolay geliyor bana. O yüzden rendelerimi böyle koyuyorum. Çöp poşetlerim, görmüş olduğunuz gibi süngerlerim, her şey burada duruyor bunlarda. Dokunmaya kıyamıyorum sildikten sonra. Burada da yine tarif defterim, işte pilav kağıtlarım, ıvır zıvır, buzdolabı poşetleridir falan filan. Onlar bulunuyor. Bu kısmı zaten en üst kısım biliyorsunuz. Çatal, kaşık, bıçak bölümü.
Burada da yine kepçeler, işte blenderım, olduğunuz gibi silikon kepçelerim, fırçalarım, bilmem nelerim. <laughs> Ben erzak dolabı yaptıramadığım için henüz, o yüzden erzaklarımı böyle bu çekmecede tutuyorum arkadaşlar. Hepsini cam kavanozlarla muhafaza etmeyi seviyorum. Hepsi buradan üstten baktığımda anlıyorum. Hani un, şeker, tuz, un, şeker, bulgur, ne arıyorsam hani buradan bulması daha kolay oluyor. O yüzden ben de böyle çekmeceye koydum. Şu kısımda zaten tüp var, deterjanlarım var. Oraya hiç bakmak bile istemiyorum. Tüp gerçekten çok yer kaplıyor. Şu dolap da bayağı kullanışsız bir dolap arkadaşlar. Ben buraya böyle şu plastik leğenimi koydum. İşte merdanem duruyor. Tepsileri de böyle bu şekilde yaptım. Ay düşüyordum. Burada da yine kesme tahtalarım. Tepsiler dediğim gibi işte. Burayı da böyle ayarladım. Son olarak da burası. Şu üst kısımda yine böyle günlük kullandığım salata tabaklarım bulunuyor. İşte süzgeçlerim, pilav süzgecim. Bu kısımda da yine böyle plastikler bulunuyor arkadaşlar. Biraz da saklama kaplarım var burada böyle. Bu kadar arkadaşlar. Dolap turumu da yapmış oldum sizlere. Artık ben de videoyu burada kapatayım ve editlemeye geçeyim. Sizleri çok seviyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videomu da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki vlogta tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.